Ankara'nın Kavaklı köyünden herkese merhaba. Ben Mekan Enerji'den Adnan. Bugün kendi bahçemizden e, sesleniyorum size. E, bir dönümlük bir hobi bahçesi burası. E, burada e, kırk metre bir kuyumuz var. Kuyumuz şurada. E, yaklaşık altı yıl önce bir sistem kurmuştuk. E, şu kendi yapmış olduğumuz evin çatısındaydı. İşte bu bölgede biraz hırsızlık fazla oluyor diye ağaç bir ev, ağaçtan bir ev yaptık ağaçların arasına. Oradaki panelleri buraya taşıdık. İki tane iki yüz seksen beş watt, iki yüz elli watt özür dilerim. Ee, panelimiz burada birbirine paralel bağlı. Bunlar e, evin enerji ihtiyacını karşılıyor. yirmi dört voltluk bir sistem. İki tane de dört yüz yetmiş watt half cut yeni nesil panelimiz var. Bunlar da birbirine seri bağlı. kırk sekiz voltluk bir sistemimiz var. altı yıldır kesintisiz çalışan bir sistem. Biraz sonra onu da göstereceğim size nasıl çalıştığını. Gerçi bugün geç oldu. Belki yarın çekimimizi tamamlarız. Evin yüksekliği yaklaşık yedi metre. Birazdan aşağıdan bakarız. Evin içinde göstermek istiyorum size. Paneller burada. Bu ağaç evimizin çatısına koyduk. yedi metre, altı, altı metre var. altı, altı buçuk metre var yerden yüksekliği. Daha sonra burayı da kapatacağız. E, depo yapacağız burayı. Bu evi biz kendimiz yaptık. Burayı da biz yapmıştık zaten. Evin içi çok güzel oldu. Hemen hızlıca size göstereyim. Daha sonra suya bakalım. Sobamızı buraya kurduk. Böyle güzel bir soba. Şurada patates pişireceğiz. Burada A'dan Z'ye biz kendimiz yaptık. Şuraya lambamızı bağlayacağız. Anahtarlar burada, priz burada. Dışarıda bir balkon yaptık. Güzel oldu. Seyirlik bir yer. Manzarası zaten harika. Camların temizliği yapılacak. Burada kümesimiz var. Burada da güneş enerjisi sistemi var zaten. Otomatik çalışan kapımız var. Sabah olunca kapı açılıyor. Akşam olunca kapısı kapanıyor. Tavuklar alışkın bu duruma.
Buraya da bir kuş yuvası yapmıştık yıllar önce. Tamam, suya geçelim artık. Sistemi tamamladık. E, motor driver'ı buraya koyduk. Şuradan bu yedi yıldır çalışan bir sistem. Renklerimiz biraz soldu. Şuradaki etiketimiz. Şuradan açtık düğmemizi. Motor çalıştı. Evet, şu musluktan su gelmesini bekliyoruz birazdan. Evet, geldi. Aslında daha çok su gelecek de çok e, hava kapalı. Görüyorsunuz bulutlu. İki tane panel bu bulutlu havada çıkan su da aslında fena değil. dört yüz yetmiş watt iki tane panelimiz var. Birbirine seri bağlı. Şu kulübemizin üst noktasına iki gün önce bağlamıştık. Motor drive'ı da şuraya koyduk. Daha sonra buralar komple kapanacak kapak tahtasıyla da. Şimdi geçici görünmesin diye buraya sakladık. Evin beslemesini yapan invertörümüz ve akülerimiz burada. İki tane akümüz var. Bunun suyla ilgisi yok. Bu bağımsız bir sistem. Bu kulübenin ve şuradaki evin enerji ihtiyacını karşılıyor. Buzdolabı, televizyon, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi hepsini çalıştıracak güçte. İnvertörümüz yedi bin watt gücünde. Onu ben yurt dışından kendim getirttim. Türkiye'de olan bir ürün değil. Güzel bir malzeme. Evet, kulübemiz harika oldu. Görüyorsunuz. Bu alt tarafı da kapatacağız. Daha da bir güzel olacak. Kediler de hiç durmuyor arkadaş ya. Suyumuz, bahçemiz, evimiz, her şeyimiz dört dörtlük. Bir de güneş açarsa bugün, bir de güneşli suyu gösteririm size. Ha bu arada burayı kapattığımız zaman şimdi şu e, vana depodan geliyor. Şu e, vana kuyudan geliyor. Burayı kapattığımız zaman su depoya doluyor. Ben size depoyu da göstereyim hemen. Pofuduk. Pofuduk.
Şuradan. Bu arada kuyunun yeri de şurada. Onu da göstereyim size. Yani şuradaki kırmızı tuğlaların altında. kırk metre derinlikte. kırk metre derinlikten iki tane panelle biz bu suyu çıkartıyoruz. altı yıldır da kullanıyoruz. Önceden invertörümüz, makinelerimiz buradaydı. Ee, oraya aldık işte. Bölgede hırsızlık arttığı için. Su şu anda şuradan, şuradaki borudan yukarıya dökülüyor. Size hemen onu göstereyim. Ne? Sen ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Bak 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 şunlara bak. Yaramazlara bak. Güneş biraz arttı. Su da hemen hemen iki katına çıktı. Görüyorsunuz. Değişti birdenbire. Ee, tahminim beş ton suyumuz var saatte. iki adet panelle kırk metre kuyudan buradaki ağaçları suluyoruz işte yazın. Çimenleri. Fazlası yetiyor bu su bize. Size bir de elektrik sistemini buradakini göstereyim. Bu da çekil bakayım. Bir lamba buraya koyduk. Bir lamba burada var. Açma kapama anahtarları. iki yüz yirmi prizimiz. Hepsi çalışıyor. Ortadaki düğme buradaki lambayı açıyor. Şuradaki bu üçlü düğmenin sağındaki dışarıdaki lambayı. Bir tane balkona koyduk. Gece inanılmaz işe yarıyor. Burada komple şeye kadar, yola kadar aydınlatıyor. Kümesi falan çok güzel aydınlatıyor. Şu lamba. Evet, bahçemizde bir de buradan bakalım. Bunlar yarı bodur elma ağaçlarımız. Şu nektari. Böyle işte. Bahçemiz burası. Güzel oldu. Bizim birader çay yapacak. Birader hayırlı olsun. Güle güle kullansın.